Doktora saygı. İçinde güvenle seyahat ettiğim en büyük huzur ortamından dışarıya, ışığa doğru yol alıyorum. Bir ömrün başlangıcına giden yol. Bir el uzanıyor, çıkarıp alıyor beni. Yeşil elbiseli, gülümseyen bu yüz, hoş geldin der gibi bakıyor. Ciğerlerim açılsın diye ağlatmak için bir tane vuruyor. Feryat figan ağlamaya başlıyor. Ben ağlayınca daha çok seviniyor. Bu beni çekip alan yeşil elbiseli kişi. Sonra annemin yanına veriyorlar. Artık sanki daha güvendeyim. Kapı açılıyor, işte yine o gülümseyen yüz. Anneme öğütler veriyor ve beni seviyor. Zamanlar geçiyor, her alınan nefesle. Günler, haftalar, aylar, yıllar oluyor. Zaman dilimleri hızlıca akıveriyor. Ben artık biliyorum ki o yeşil, o beyaz elbiseli kişiler yeryüzü meleklerinin görünür elleri. Doktorlar, doktor teyze, doktor amcalar. Bazen acılarımızı giderebilmek canımızı yakan şeylere bağlı. Ama sonunda iyileşip sağlığa koşuyoruz. O kişilere özenen birçok çocuk gibi büyüyünce ben de doktor olacağım diyorum. Ne çok kitapları var muayenehanelerinde. Ne çok okumuşlar ve ne çok şey biliyorlar. Okullar bitiyor, zamanlar geçiyor. Hep o beyaz elbiseli insanlar bana, sevdiğim büyüklerime el uzatıyor. Acılarımızı dindirmeye, derman olma yolunda yürekle koşturan emekçi dostlar onlar. En saygın meslek diyebilirim. Doktor bey ya da doktor hanım diyemeyen mutlaka hocam diye hitap ediyor. Benim toplumum, benim ülkem sayar, sever, hatta biraz da çekinir doktorlarından. Okumaya, hayat kurtarmaya duydukları o kutsal saygıdan. O kutsal beyaz elbiseyi ben de giyiyorum. Yemin ederek diplomamı alıyorum. Amacımız hasta insanlara derman. Hayatın acemisiyiz ama öğreneceğiz nasılsa.
Yıllar geçtikçe anlıyoruz mutlulukla insanlara sağlık vermede bir araç olmanın değerini. Bizler de tamamlıyoruz hizmet döngüsünü. Yepyeni, bambaşka günler, yeni anlayışlar geliyor. Yeni anlayışsızlıklar desek daha iyi olur aslında. Öyle çok duyuyoruz ki üstüne yürünen, azarlanan, darp edilen, beyaz elbiselilere layık görülen saygısız davranışları. Onlar bizi gün ışığına ilk çıkartan, onlar bize ilk çocukluk günlerinde güven verip sevgiyle bakan, anamızın, babamızın acısında, evladımızın sıkıntısında, her canımız yandığında başucumuzda. Ameliyathanelere girip gerektiğinde 15-16 saat ayakta bir küçücük mikroskopla hayatla bağımızı yeniden kuran, yüz çizgileri, ak saç telleri, eğilmiş sırtları, hepsi bizlerin yardımına koşmanın delilleri. Nasıl olur da size dil, hele el uzanır edepsizce? Yerle yeksan etmeye çalışılır ameliyathane kapılarında. Nasıl olur da yıllardır ailenizi, sizi her dara girdiğinizde odasında bakıp iyileştiren, konuşan, o yürek durduğunda hadi diğeri bize baksın denilir. Ne ara böyle oldun ey benim toplumum? Oysa sen doktor gördün mü önünü ilikler, ayağa kalkardın saygından. Orada solan hayatın ve onun ailesinin acısı seni artık bu kadar mı ilgilendirmiyor? Nerede senin insan beden elbisen içinde kendinden utanmanı sağlayacak öz saygın? Bu kadar mı yitiksin cahilliğin pençesinde? Bu kadar mı bittin kaybettiğin değerlerinle? En azından dünyaya gelirken sana uzanan ele hürmetinden utan yaptığın cahil edepsizliğinden. Unutma, dünyadan giderken de bedenin onun ellerinde.